Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kendimden bir örnek vermek istiyorum. Önceden ben çok akılcı, mantıklı bir, bir insandım. Yani her şeyi böyle aklımla, mantığımla çözmeye çalışan bir insandım. Çok şükür ki günün birinde, e, tokat gibi gel, aslında hayatın gerçeğiyle karşılaştım. Ve çok şükür ki bunu öğrendim. Bunu öğrendiğimden beri hayatımda çok şey değişti. Ve inşallah sizin hayatınıza da katkısı olsun diye anlatıyorum. Önceden işte her şey ya aklıma yattı, mantıklıdır, ya da aklıma yatmadı, mantıksızdır diye iki kategoriye ayırıyordum. Yani benim için, benim hayatım için geçerli olan gerçekler ve hiçbir geçerliliği olmayan gerçekler olarak görüyordum. Anlayabildiklerini veya anlayamadıklarımı. Ve günün birinde şöyle bir e, aydınlanma oldu çok şükür. Bu da bir kitap esnasında oldu. E, şöyle bir niyetten bahsediliyordu. Allah'ım bana eşyanın hakikatini öğret ve yaşadıklarımın hikmetini öğret. Bu benim hiç aklıma gelmeyen bir şeydi o güne kadar ve gerçekten böyle bir şimşek etkisi yaptı. Evet, burada bir hakikat var ve şu ana kadar bana açılmamış, yani ben bunu bugüne kadar anlayamamışım. Ama şu an niyet ediyorum ki Allah'ım bana bunun hakikatini anlat ve hikmetini göster. Çünkü her şey bir hakikate, bir hikmete binaen yaratılıyor. Yaşadığımız bütün sıkıntılar da bunların bir parçası. Ondan sonra başımıza gelenler, tanıştığımız insanlar, hepsi bu plan ve program, hakikat çerçevesinin birer parçası. Yani puzzle'ın birer parçası hepsi. Ve hepsini doğru yere oturtturabildiğimiz zaman o puzzle tamamlanıyor ve bizi, bizim hayatımızın gerçeklikleri ortaya çıkıyor. Ve ben bununla niyet ettiğimden beri gerçekten niyet ettiğim şeyin cevabı geliyor. Niyet ediyorum, cevap geliyor. Allah Allah, bu kadar kolay mıymış ya? Şaşırıp kalıyorum her defasında. Ve bunu insanlara öğretiyorum. Öğrettiğim insanlar da aynı deneyimlerle bana geri geliyorlar. Allah Allah, niyet ettim, öğrendim, niyet ettim, açıklandı, niyet ettim, gösterildi. Ve şimdi istiyorum ki sizin de hayatınıza bir el dokunsun. Bu el sizin kendi eliniz ve kendi elinizle, kendi dilinizle, kendi hayatınızı dönüştürmek için niyet edin. Nasıl niyet edin? Allah'ım, şu an başıma gelen bu olayı çözemedim. Benim şu anki aklım, mantığım bunu çözmeye müsait değil. Bana bu olayın hakikatini ve hikmetini öğret, göster diye niyet edin ve bırakın bakalım. Arkasına böyle hani nereden öğreneceğim, nasıl öğreneceğim diye değil, sakin bir şekilde beklemeye geçin. Ve Yaradan size bu olayın belki üç gün sonra, belki bir hafta on gün sonra, belki bir ay, iki ay sonra, belki de birkaç sene sonra bunun hikmeti sizin karşınıza çıkacaktır. Ama önemli olan sizin bunu anlama yoluna girmiş olmanız. İşte anlama yoluna girmek, ders çıkarma yoluna girmektir. Dersini alan insanın imtihanı kolaylaşır.
Biz bugüne kadar imtihanlarımıza çok fazla tutunduğumuz için hayatımızın kısır döngüsü dönüşmüyor maalesef. Dönüşmesi için bırakmamız lazım. Hayatın akışını, Yaradan'ın zaten yeryüzünde var olan akışını bırakmamız ve bu akışı kabul etmemiz lazım. Akışınız mübarek olsun. Yaradan'ın ilahi akışına girdiniz çok şükür. Bırakmayı öğrendiniz. Hakikati ve hikmeti seçtiniz. Öğrenmeyi seçtiniz, görmeyi seçtiniz. Çok şükür mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.